Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Mucizül Beyan Nasımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur külliyatından Barla Layıka sayfa altmış altı. Risale-i Nur'un neşir ve övgüsüne dair, hakikatına dair mektuplar içeriyor, derc ediyor. yirmi yedinci mektubun üçüncü zeyli. Said'in bir fıkrasıdır radıyallahu anh. Bismillahirrahmanirrahim. Nur talebelerine çok müştak ve onların mütalaasından intibaha düşen bir doktora yazılan mektuptur. Bu üçüncü zeyle çendan gerçi münasebeti azdır fakat kardeşlerimin fıkraları içinde bu da benim bir fıkram olsun. Merhaba ey kendi hastalığını teşhis edebilen bahtiyar doktor, samimî ve aziz dostum. Senin hararetli mektubunun gösterdiği intibahı ruhi şayanı tebriktir. Biliniz ki mevcudat içinde en kıymetli hayattır. Mevcudat içinde en kıymetli hayattır. Vazifeler içinde en kıymetli hayata hizmettir. Ve hidematı hayatiye içinde en kıymetli hayatı faniyenin hayatı bakiye inkılap etmesi için sa'y etmektir, çalışmaktır. Hayatı hizmet içerisinde, hidemat hayatı içinde en kıymetleri hayatı faniyenin, şu dünya hayatının hayatı bakiye ahiret hayatına inkılap etmesi için, dönüşmesi için sa'y etmektir, çalışmaktır. Şu hayatın bütün kıymeti ve ehemmiyeti ise hayatı bakiye çekirdek ve mebde başlangıç ve menşe kaynak olması cihetindendir. Yoksa hayatı ebediyeyi zehirleyecek ve bozacak bir tarzda şu hayat faniyeye hasr-ı nazar etmek, ani bir şimşeği sermedi sınırsız sonsuz bir güneşe tercih etmek gibi bir divaneliktir. Hakikat nazarında herkesten ziyade hasta olan maddi ve gafil doktorlardır. Eğer eczahane-i kutsi Kur'aniye'den tiryak misal iman ilaçları alabilseler, hem kendi hastalıklarını hem beşeriyetin, insanlığın yaralarını tedavi ederler inşallah. Senin şu intibahın senin yarana bir merhem olduğu gibi seni dahi doktorların marazına bir ilaç yapar. Hem bilirsin meyus ve ümitsiz bir hastaya manevi bir teselli bazen bin ilaçtan daha ziyade nafidir, faydalıdır. Halbuki tabiat bataklığında boğulmuş bir tabipi o biçare marizin elim yesine, üzüntüsüne bir zulmet karanlık daha katar. İnşallah bu intibahın seni öyle biçarelere medarı teselli eder, nurlu bir tabip, hekim yapar. Bilirsin ki ömür kısadır, lüzumlu işler pek çoktur. Acaba benim gibi sen dahi kafanı teftiş etsen, malumatın içinde ne kadar lüzumsuz, faydasız, ehemmiyetsiz, odun yığınları gibi camit cansız şeyleri bulursun. Çünkü ben teftiş ettim, çok lüzumsuz şeyleri buldum. İşte o fenni malumatı, o felsefi marifi, faydalı, nurlu, ruhlu yapmak çaresini aramak lazımdır. Sen dahi Cenab-ı Hak'tan bir intibah iste ki, senin fikrini Hakim-i Zülcelal'in hesabına çevirsin. Senin fikrini Hakim-i Zülcelal'in hesabına çevirsin. Ta o odunlara bir ateş verip nurlandırsın. Lüzumsuz marifi fenniyen, kıymettar marifi ilahiye hükmüne geçsin. Zeki dostum, kalp çok arzu ederdi. Ehli fenden envar-ı imaniyeye, imanın nurlarına ve esrar-ı Kur'aniye, Kur'an'ın sırlarına iştiyak derecesinde ihtiyacını hissetmek cihetinde Hulusi Bey'e benzeyecek adamlar ileri atılsın. Hem madem sözler senin vicdanınla konuşabilirler, her bir sözü şahsımdan değil, belki Kur'an'ın dellalından sana bir mektuptur ve Eczahane Kutsi Kur'aniye'den bir birer reçetedir farz et. Gaybubet içinde hazırane bir musa, musahabe dairesini onlar ile aç. Hem arzu ettiğin vakit bana mektup yaz. Ben cevap yazmasam da gücenme. Çünkü eskiden beri mektupları pek az yazarım. Hatta üç senedir kardeşimin çok mektuplarına karşı bir tek yazdım. Said Nursi. Sabri'nin fıkrasıdır. Eyyühel Üstadül Azam. Bilhassa desti dameni mübareklerinize bu sedeype her an ve zaman muhtaç bulunduğum davatı üstadınelerini niyaz ederim. Bir hafta evvel Süleyman Efendi kardeşim vasıtasıyla irsal buyurulan envaı iltifatı şamil lütufnameyi ekremilerini kemali meserretle alarak müftehiretle okudum. Bir fıkrasında tevafukatı gaybi hakkındaki kanaat aziyeme azizi acizanem sual buyuruyorlar.
Neam sadakta eyyühel üstadül muhterem kelimeleriyle icabet ediyorum. Zira şu tevaffukat-ı gaybiye-i acibe bilumum bahri muhiti nurun talebelerini ve hatta talebelerin cemaati müstemialarını mest ve hayran ve medyunu secde-i şükran bırakmıştır. <clears throat> Nurların şu muciz nüma kerametlerini ancak ve ancak mirat-ı Muhammed Aleyhisselam ile müşahede edebiliriz. Bu hakikatin diğer bir marifeti olan ayinedir bu alem, her şey hak ile kaim. Mirat-ı Muhammed'den Allah görünür daim. Haşiye, latif bir tevafuktur ki Hulusi Sani Efendi, Sabri Efendi, Hulusi Sani Sabri Efendi bu beyti bana yazdığı zamanda ya aynı zamanda veyahut az sonra Hulusi Bey bir ay uzak bir yerde aynı beyti bana yazmıştır. Bu iki zatın hem hizmeti Kur'an'da hem bana karşı münasebetlerindeki tevafukları alameti muvaffakiyettir. Said. Şu iki mısrayı manidar perişan arızamı şereflendirmek niyetiyle derc ediyorum. Şu bu fakir ve aciz talebeniz, şu hayret feza kerameti Kur'an'ı ve icaz-ı nebeviyeyi müşahede ettiğim günden beri bu babda çok derin düşüncelere dalıyorum. Ve şu tevaffukat acibeye müşabih tevaffukat başka kitaplarda bulunur mu? Maksadıyla çok temaşa ediyorum, göremiyorum. Görülse de pek nadir bir haldedir. Şu halde tevaffukat-ı gaybiye bir kerameti aleniye olarak endamını nurlarda izhar ediyor. Ve lisan-ı hal ile beşere hitaben diyor ki, ey beni Adem, şu sisli asırda dalaleti refe ve selbedip necat ve saadete başlayacak ve dimağımızdaki, dimağınızdaki semli kokuları verdi, verdiği Muhammediye tebdil edecek ve en kestirme ve son derece muhkem ve müstakim bir tarik-i selamet ve necata sevk edecek ki pek çok keramet ve icadını gösteren bizim bulunduğumuz deryayı nuranidir. Ve atiyen daha nice asar-ı hafiye tezahür edecektir diye nida ediyor. Müsaade-i fazılaneleri, fazılaneleriyle bir muarızatım daha var. Fakat bu cihette şahsımı istisna ederek meramımı arz edeceğim. Ben deniz nurların, nurların müştak müşterilerinde, daha doğrusu yanık talebelerinde bir tevaffuku fevkalade görüyorum. Çünkü enaniyet ve nefsaniyetin şiddetle hüküm ferma olduğu şu asırda hepsinin derece ihtiyak, ihtiyaç ve iştiyakı bir kafesinin ahlak ve etvarı tavırları bir umumunun tarzı telakkisi ve bir telakkisi bir ve yek diğerine karşı ahi liebe ve imden daha kavi bir rabıtayı hakikiye ile merbutu samimiyet ve hakikat perverlikte adeta yeklerine müsabaka eder derecede ciddi ve halis kardeşlikte takip ettikleri hattı harekatı bir ve daha pek ziyade birbirine benzeyen tullab-ı nuraniyenin bu harikallerini de ayrıca bir tevafukat-ı gaybiye sırasında görüyorum. Zira İstanbul'dan, İzmir'den, Aydın'dan, Kütahya'dan, Isparta'dan, Eğirdir'den ilahir muhtelif beldelerden seçilip her sınıfta mukayyet kayıtlı bulunan talebelerin aynı hassaları, özellikleri haiz olmaları, calibi nazarı dikkat olsa gerektir. Zannederim efendim Hazretleri Sabri. Yine Sabri'nin fıkrasıdır. Lütufkar ve inayetkar Üstadım Efendim Hazretleri. Ramazan-ı Şerif'in onuncu Cumartesi günü saat on bir buçukta her bir nüktesi namütenahi hikmet ve hakikat müjdelerine haviye mübeşşir dokuz nükte Ramazaniye'yi aldım. Ruhumun fevkalade muhtaç ve müştak bulunduğu ve nazirsiz eseri pür nuru o gece kemali fahr ve sürurluğa yazdım. Ve aslını yine Nisli Hafız Mahmud Efendi'ye teslim ettim. Hakkı Efendi'ye götürdü. Ertesi sabah istinsah ettiğim Risale'yi bir daha dikkatli okuyarak hattımın tevafukunu tasih ve Ali Efendi'ye bir Ali Efendi'ye ait bir mektup yazdım. Tam imza edeceğim esnada İslam köyünden bu vazifeye manen memur bir adam geldi. Ali Efendi'ye gönderdim ve şu ümidin fevkinde ani olarak gelen vasıta irsal, eserin kutsiyetine sarih ve bariz bir delil olduğuna şüphe kalmadı. Aziz Üstad azizim, bazen nurları düşünüp hakikaten pek çok hakaik ve hikmetlere ihtiva ettiklerini görüyordum. Yalnız şu şehri rahmet ve mağfiretin ibadatından olan sıyama, oruca ait bir mevzu açılmadığını görerek üstadıma bir arıza takdim etsem ve otuz günden ibaret olan Ramazan-ı Şerif'e ait otuzuncu mektup olmak üzere bir niyaza bulunmak emelinde iken bir sebep binaen şu arzumdan feragat ettim. Vazgeçtim. İşte bu defa külliyatı nurdan mebhusu anha risale. Bu abdi acize hitaben senin kalbindeki hafi, gizli bir arzu ve hissin bizim levha-i manevimizde gayet büyük harflerle yazılıdır. Ki işte isaf edildi. Tarzında bana ihsan buyuruldu. Fakir de ruhumun mühim bir ihtiyacını temin eden binler hikmet ve müjdeli Ramazaniye'yi alarak Kur'an-ı Azimüşşan'ı inzar edene secdeler ve nurlar dellalı âli şanına hadsiz teşekkürlerle borçlu olduğum duayı fazılanelerine müdavim bulunduğum, bulunduğumu devam ettiğimi arz ederim Efendim Hazretleri. Yani ihtiyaca binaen Ramazan Risalesi'nin yazılması. Sabri. Ey Üstad! yirmi yedinci söz Müslümanları say gayretin ve bu ulvi dini, dinin hizmetine teşvik ediyor. Bu risale sanki ufukta bir hedef, ehli iman içinde bir rehber. Evet, bu söz kalpler içinde bir iştiyak, iştiyak içinde bir nur olmuş. otuz üçüncü mektubu ise otuz üç penceresiyle beraber hakikat mayesiyle yoğrulmuş bir varlık. Bu kıymetli eser ulviyet ve kutsiyeti içinde kuvve-i idrakiyesinde hassı beşeri hassasiyet ve gaflet perdelerinden hakikati görmeyen nazarlara kuvvet, hak perest ehli imana ise ulviyet bahşediyor. Hassiz ihtiyaçlara düşen, zahire aldanarak maddiyata saplanan ve kendini lakaytlıkla, alakasızlıkla içinde yese ümitsizliğe düşüren zavallılar. Bu mukaddes eserin kari olsunlar, okuyucusu olsunlar. Anlasınlar ki nereye giderlerse, nereye bakarlarsa bir Halik-i Azam'ın, bir Rahim-i Rahman'ın dairesinden, hududundan, kanunundan ve idaresinden harice çıkamazlar. Her mevcudiyet, her vaka, her tahavvürat halden hale geçiş, her inayet, her iltifat bir Kadir-i Zülcelal'in yedi zaptındadır. Demek oluyor ki en ufak bir zerrede saniye laneti cihetle koca bir kainatın saltanatının küçük numunesi mevcuttur, mevcuttur denilebilir. Zekai. Aziz ve büyük üstadım, iki üç günlük sahibimin çalışmanın mahsulünden duan ve inayet hakka istinsaha muvaffak olduğum on yedinci sözü tashih için takdim ediyorum. Ey yüce üstadım, on yedinci söz ki mefhumu namütenahi, yükselen hakikatlardır. Yüzlerce teşekkür, her söz beşeriyetin müptela olduğu mahfi emrazı gösteriyor ve nurlarla al teşhis ederek tedavi ediyor.
Pekala, pek rana anlıyorum ki benim gibi yaralı, manen zarar dide olmuş bir genç için muhtaç bulunduğum teselliyetkar şeyler hep Risale-i Nur'dandır. Kalbime teselli nurlarını serpen Halik-i Azam'a binlerce şükür. Zekai. Sözler, yani Risale-i Ahmediye Berahinini yazarken delillerini çok defalar kalemimi elimden bırakıp o asr-ı saadetin anlarının taasürüyle, hicranıyla yandım. Bu hicrandan kalbim ağlamış, gönlüm coşmuş, ruhum vücudumdan ayrılarak uzaklara gitmiş. Bana teselli tuhfeleri getirmiş. Öyle ya aziz üstad. Asr-ı saadete değilsek müştakıyız. Bu bize kafi. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı bize bıraktığı muazzam bir mucizesi bugün elimizde değil mi? O kitap bize muhtaç ve müştak bulunduğumuz saadeti vaat etmiyor mu? Ona halisane sarıldığımız zaman muhtaç bulunduğumuz zevki maneviyi bize vermiyor mu? Evet aziz üstadım, bugün elimizde tuttuğumuz, gönlümüzde gördüğümüz hakiki insanlara rehber olan o muazzam kitap, o büyük mucize ki ben maddiyat içinde dünya cereyanında boğulmak üzereyken beni onun ulvi sesleri ne güzel teselli etmiş ve bana sarsılmaz bir istinadgah olmuştur. Hakka namütenahi sonsuz şükürler olsun. Muhterem Üstad, bana öyle geliyor ki manevi saadete küşade bulunan ruhum, kıymetdar risaleler okudukça, yazdıkça gitgide bir zevki manevi, bir saadet ebedi hazırlıklarıyla coşacak. Coşkunluklarımın hayli devam ettiği oluyor üstadım. İşte o zaman dünya nazarımda bir hiçten ibaret kalıyor. Ebediyete, sonsuz saadete, alemlerine atılmak istiyorum. İşte o dakikalar bu dünyayı bana verseler bu tatlı hülyalarımın bir nebzesini bile vermek istemem. Def olsun gençlik rüyasının kabuslu fırtınaları. Üstadım duanıza muhtacım. Zekai. Fazilet Simya Üstadım, Nur sabahı olan Risale-i Nur'dan birinci, ikinci, üçüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci sözleri istinsah ederek yazıp çoğaltarak beray-ı tasihi tarafı alilerine takdim ediyorum. Mezkur sözler ki kısa oldukları halde mefhumları büyük, büyük hisler ve ulvi fikir bahşediyor. O sözler ki her biri ayrı ayrı mecralardan cereyan ederek büyük bir deryaya dökülen berrak ve saf ırmaklar gibi çağlıyorlar.
İşte ben deniz bu çağlayan ırmakların latif ve ulvi seslerinden hayli derecede istifade ediyor ve sonlarında beşeriyetin başta acizlerinin iptila olduğu emraza şifa verici eczalar istihsal ediyorum. Kendisini acı, yoksulluk içerisinde bulan, bunalıyor zanneden ve muhayyilesi inkişaf edememiş kimseleri ikaz etmek emelini taşıdığıma emin olunuz. Aziz üstadım, anlıyorum ki kaybolmuş ümitlerimin hayatımın semasında sönen yıldızlarımın üfulüne teessüf edip bir fecri sabah ararken bir nur sima, bir nur sabah karşımda parladılar. Allah sizden razı olsun ki kıymetli eseriniz sayesinde hayatın kıymet ve ehemmiyetini anladım. Bu surette kendime bir istinadgâh-ı manevi buldum diye müstevrak-ı sürur oluyorum. Hemen Rabbim üstadımızı iki cihanda aziz ve gayelerine vasıl eylesin. Amin. Zekai. Ey aziz üstad! Vaka emri alileri sözlerin yazılması hususunda acele edilmemesi idi. Fakat hiç mümkün mü ki karşımda billuri sular akıtan Ulu Pınar'ın suyundan kana kana içmek için acele etmeyeyim? Malumu alileri bendeniz bu hususta vazifelerde çok geç kaldım. Bu cihetleri vuzuh ile görüp idrak ederken mümkün mü ki o ulu pınarın billuru sularıyla elimi yüzümü yıkamayayım? Kalbimi parlatmak için istical göstermeyeyim. Cenab-ı Hakk'ın azim bir lütfu ki temini maişetim için çalıştığım zamanlar arasında kıymetli risaleleri yazmak için vakit bulabiliyorum. Çok fırsatları kaçırmak istemediğim içindir ki acele ediyorum. İsticalimin en büyük sebebi muhtaç bulunduğum teselli hiyatkar nurları o risalelerde buluyorum. Nasıl ki içerisinde tevakkuf imkanı olmayan tünellerden haris kumpanyalar fazla seyr-i sefer etmekle iftihar ederler. Talebeniz de keza o cihan kıymetli risaleleri ne kadar fazla okur yazarsam o kadar istifade bahşi ve müftehir olacağım. on altıncı mektupta Serapa okudum. on altıncı mektubu Serapa okudum. Her türlü mezahim ve meşakkate karşı gösterdiğiniz sabır ve tevekküle meftun oldum. Sözleri okudukça bütün mevcudatım bir ıssızlık içinde parlayacak zannettim. Tehacümü ızdırap için hep güler yüzlü, güzel yüzlü sabırlar temenni ettim.
yirmi üçüncü sözlerinden gelen bir sayha gibi insaniyete bağıran ve insanlara insanlıklarını ihtar eden ve en âli makamlara sahip olmak yollarını gösteren ve karilerini, okuyucularını tekamüle sevk eden ve meşru aşklar doğuran ölmez bir teselli hatırasıdır. Sözü uzatmaya başladım. yirmi üçüncü sözü layıkıyla takdirden acizim. Çünkü o bir teselli ve saadet mayesidir. Ahmet Zekai. Sayfa yetmiş üçte kaldık. Hüsrev Fıkrası bölümünde başka bir videoda devam ederiz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah razı olsun. El Fatiha.